Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Şimdiden güzel bir hafta sonu geçirmenizi temenni ederim. Playoff sistemi ile ilgili bazı iddialar gündeme geldi. Dün Türkiye Futbol Federasyonu bu konuyla ilgili bir açıklama yaptı. Şimdi açıklamanın içeriğini ve bu konunun yansımalarını aktaracağım sizlere ama bir kere olayı doğru anlamak ve ortaya koymak lazım. Şunu söylemeye çalışıyorum. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi biz playoff sistemini getiriyoruz, uygulayacağız. Ne zaman uygulayacağız demedi. Ne dedi peki? Biz bu ligin marka değerini yükseltmek istiyoruz. Aynı zamanda yayın gelirlerini de arttırmak istiyoruz. Bunun için bir takım çalışmalarımız var. Elbette ki seçeneklerden bir tanesi playoff sistemini uygulamak olabilir ama bu seçeneklerden bir tanesi dedi. Biz bir karar aldık, playoff sistemini uyguluyoruz ya da uygulamaya çalışacağız demiyor Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı. Bunun üzerine özellikle de Adana Demirspor maçından sonraki gün, yani dün Beşiktaş Kulübü Başkanı Ahmet Nur Çebi sponsorluk anlaşmasında ne dedi? Biz varız. Playoff sistemi bu sezonda uygulanabilir. Biz rekabetten ve maç oynamaktan kaçmayız. Bence faydalı da olur. Ben destekliyorum. Hay hay biz bu öneriye varız dedi. Şimdi yani rakiplerden 6-7 puan geriye düştükten sonra bunu söylemek çok kolay oluyor ve gerçekten keseri kendine yontmak gibi bir şey bu. Yani aslında gibi bir şey değil, öyle. Yani kendi çıkarların doğrultusunda talep ettiğim bir istek oluyor bu. Dile getirdiğim bir istek oluyor bu. Dolayısıyla Ahmet Nur Çebi'nin rakip takım taraftarları tarafından bu konuda eleştiriliyor olması son derece normal. Acaba Ahmet Nur Çebi başa baş giden bir mücadele ya da Beşiktaş'ın 6-7 puan farkla önde götürdüğü bir şampiyonluk yarışında böyle bir sistemi uygulanmasını ister miydi? Başlayan bir sezonda kural değişmez şiarı var. Daha doğrusu böyle bir kural var Türkiye Futbol Federasyonu nezdinde. Daha önce bu kuralı çiğnemiş olmalarına rağmen hala geçerliliğini koruyor. O zaman Ahmet Nur Çebi önde götürdüğü bir şampiyonluk yarışında başlayan bir sezon içerisinde kuralı değiştiriyorlar. Bu nasıl olur? Bu hukuksuzluktur. Bu Beşiktaş'ın önünü kesmektir demeyecek miydi? Kesinlikle diyecekti bence. Bundan eminim. Dolayısıyla playoff'la ilgili tartışmalar, özellikle de Ahmet Nur Çebi'nin bu konuya müdahil olması, bu şekilde müdahil olması tabii keseri kendine yontması şeklinde tarif edebileceğimiz bir yaklaşım. Yani kendi çıkarı doğrultusunda hareket ediyor. Oradan bir fayda sağlamayı düşünüyor. Ama geçerliliği yok. Ne oldu? Saatler sonra Türkiye Futbol Federasyonu bir açıklama yaptı dün ve dedi ki bu sezon playoff sisteminin getirileceği ya da uygulanacağı yönündeki iddialar gerçeği yansıtmıyordur. Böyle bir düşüncemiz ve planımız yok dedi. Ve olay bitti bence. Bu da bir daha da açılmaması gereken bir olay. Çünkü playoff sistemi büyük lig olma iddiasındaki yarışma gruplarında geçerli olamaz. Büyük liglerin hangisinde playoff var? İspanya'da La Liga'da var mı? Premier Lig'de var mı? Bundesliga 1'de var mı? İtalya Serie A'da var mı? Yok.
Olamaz. Çünkü daha çok maç oynatarak daha çok işte seyirci elde etmek ya da işte yarışmayı sündürmek amacıyla düşünülen liglerde bir dönem Belçika Ligi'nde, Hollanda Ligi'nde falan oynanmıştı, oynatılmıştı, uygulanmıştı. Bizde de 2011-2012 sezonunda sonradan sezon başladıktan sonra devreye girip oradaki işte şike sürecinden kaynaklanan sorunu düzeltmek ya da işte birazcık orada bir düzenleme yapmak maksadıyla sonradan devreye sokulmuştu biliyorsunuz. Dolayısıyla bu konuyla ilgili olarak büyük liglerin marka değerini arttırmak ya da gelir çalışmalarını arttırmak, yukarı taşımak yönünde bir gelişmenin ya da bir adımın atılabileceğini söyleyebilmek mümkün değil. Yani playoff sistemi denilen sistem büyük liglerin anlayışına uymayan bir sistem. Büyük liglerde zaten belirlediğiniz haftalar içerisinde takımlar maksimumu verir ve bir doygunluk sağlar futbol severler açısından. Yani bunu uzatıp sündürmenin işte 2-3 maç daha oynayıp oradan 2-3 tane 2-3 maç fazla gelir elde etmenin marka değerini ya da işte kulüplerin var olan gelirlerini arttırmak gibi bir fonksiyonu olamaz. Onu söylemeye çalışıyorum. Zaten marka değeri yüksek olan bir lig pek çok finans kaynağı oluşturmuştur, sponsorluk anlaşmaları yapmıştır ve kulüplerini garanti altına alınacak gelir kaynakları oluşturmuştur. Kulüplerine doğru transfer yönlendirmeleri ve sınırlamalarıyla, kurallarıyla doğru transferler yapmayı sağlamıştır ve böylece izlenir, rekabeti yüksek bir lig haline gelmiştir. Yoksa playoff'la yani böyle yan yollara saparak, yan yöntemlerle bir ligin marka değeri yükseltilemez. Dolayısıyla büyük ligler için geçerli değil playoff sistemi. Aynı zamanda playoff sistemini uyguladığınızda ne olacak? 3-4 maç fazla oynayınca gelirler mi artıyor? Şampiyonlar Ligi'nde bir beraberlik 930 bin euro ve Süper Lig'de elde edeceğiniz 11 galibiyete bedel. Önce yayıncı kuruluşta yapılan anlaşmayı düzenlemelisiniz. Önce lige kriterler getirerek ligin çok daha rekabetçi olmasını sağlamalısınız. Yayıncı kuruluştan alınan teminat mektupları verildi, geri iade edildi. Yayıncı kuruluş istediği gibi fiyatı aşağı çekti, dayatmada bulundu. Bütün bunların önüne geçebilecek dirayet ve politikaya sahip olmalısınız. Yoksa playoff'la falan düzelecek işler değil. Bunlar yan yöntemler, yan yollara saparak bu işin içinden çıkılamaz. Ben Ahmet Nur Çebi'nin açıklamasını, yani gelsin playoff'a bu sene hay hay deriz açıklamasını da şiddetle eleştiriyorum. Zaten Türkiye Futbol Federasyonu Ahmet Nur Çebi'nin açıklamasından sonra öyle bir tepki oluştu ki kulüplerden bu tepkiyi ortadan kaldırabilmek amacıyla playoff şeklinde bir uygulamamız olmayacaktır. Bu sezon böyle bir uygulamayı devreye sokacağımız iddiası gerçeği yansıtmıyordur açıklamasını yapmak zorunda kaldı.
Bu bir. İkincisi, Galatasaray önemli bir yeteneği kadrosuna katmak üzere. Galatasaray Gençler Birliği altyapısında oynayan Yiğit Evin'i kadrosuna katacak. Henüz 15 yaşında ve çok yetenekli bir oyuncu olduğunu biliyoruz. Bu futbolcuyu Gençler Birliği altyapısında ve değişik kategorilerde milli takım düzeyinde de değerlendirilecek bir oyuncu. Yabancı takımların izlediğini, takip ettirdiğini de biliyoruz. İki ayağını kullanabiliyor, her iki kanatta oynayabiliyor, kenarda oynayabiliyor, hücuma yönelik bir oyuncu ve Arda Güler kadar yetenekli olduğundan bahsediliyor. Arda Güler'le ilgili protokolün hayata geçirilmesinden sonra Fenerbahçe ile Gençler Birliği arasında Yiğit Evin de dahil olmak üzere bazı genç futbolcuların Fenerbahçe'ye verilmesi yönünde bir eski başkan Niyazi Aktaş da Gençler Birliği'nin eski başkanıyla anlaşma yapmıştı Fenerbahçe ama bu protokol devreye sokulamadı. Bu anlaşma bir türlü devreye sokulamadı ve Galatasaray devreye girdi. Bu genç yeteneği kadrosuna kazandırıyor. Eğer gelişimini pürüzsüz, sorunsuz bir biçimde tamamlarsa Yiğit Evin gerçekten en az Arda Güler kadar yetenekli bir futbolcuyu Galatasaray kadrosuna kazandırmış olacak. Yani A takıma transfer yaparken bu tür altyapı transferlerini de ihmal etmemek gerekiyor. Büyük bir önem arz ediyor. Nitekim transfer bittikten sonra altyapıya Gökdeniz Gürpüz transfer edildi Borussia Dortmund'dan. Onun da büyük bir potansiyeli olduğunu biliyoruz. Tıpkı Eyüp Aydın gibi. Galatasaray bu çalışmaları da doğru bir biçimde yapıyor benim gördüğüm kadarıyla. Ama bu futbolcunun üzerinde ısrarla durmak lazım. Bu futbolcunun gelişimini iyi takip etmek lazım. Yani Yiğit Evin Gençler Birliği'nden Galatasaray'a transfer edilen oyuncu. Bence Galatasaray büyük bir kazanım elde edecek. Uzun vadede çok fayda sağlayacağı bir futbolcuyu transfer ediyor. Matias Vecino ile ilgili olarak Napoli, düzelterek söylüyorum, Lazio Teknik Direktörü Sarri bir açıklama yaptı ve ben Galatasaray'a gitmesine izin vermedim. Burada kalmasın, sana ihtiyacım var dedim dedi. Zaten böyle bir muhalefet şerhi olduğunu biliyorduk Sarri'nin. Sarri böylece kendisi açıklamış oldu ama Matias Vecino'nun Galatasaray'a gelmemesi de iyi oldu. Bence hazır bir Ndombele Matias Vecino'nun çok üzerinde. Matias Vecino Lazio'da oynadı. Ndombele ise geçen sezon kiralık olarak İtalya Serie A'yı sürklase eden, şampiyon olan Napoli'de oynadı. Hem de azımsanmayacak ölçüde çok maç oynadı. Dolayısıyla Ndombele transferi zaten daha makul olarak kabul edebileceğimiz, Galatasaray'ın tercih edebileceği bir transferdi. Matias Vecino transferi konusunda Galatasaray taraftarında çok ciddi bir muhalefeti vardı. Muhalefet şerhi koymuştu Galatasaray taraftarı, istemedi bunu. Localar 198'den 210'a çıkartılacak. Yani 198 locası vardı Galatasaray'ın, 210 locaya çıkartılıyor. Loca satışlarından da Galatasaray 30 milyon TL'nin üzerinde bir gelir elde ediyor. Aynı zamanda Şampiyonlar Ligi maçlarında kale arkası koltuklar kaldırılacak ve 52.500 olan seyirci kapasitesi 60.000'e ulaştırılacak. Galatasaray 60.000 taraftarla Şampiyonlar Ligi maçlarını oynayacak. Bayern Münih ve İlk iç saha maçı biliyorsunuz Bayern Münih, sonrasında United'ı konuk edecek United maçları. Bu da çok büyük bir avantaj haline geliyor Galatasaray açısından baktığımızda önemli bir gelişme kulübün gelirlerini arttırması yönünde. Old Trafford'da Salı günü oynanacak Şampiyonlar Ligi maçında pek çok futbolcu gözlem altına alınacak. Zaten bütün dünyanın izlediği bir maç olacak. Manchester United Galatasaray maçı ama Sacha Boey'u izlemek için birden fazla ekip gelecek. Özellikle Sacha Boey'u izlemek için. Çünkü Sacha Boey gerçekten atletik özellikleriyle hem savunmada hem de ofanstaki etkin ve sorumluluk alan tarzıyla, tutumuyla çok büyük bir aşama kat etti ve Galatasaray'ın şu anda en iyi futbolcularından bir tanesi. Hiç kuşku yok ki Avrupa'nın da en zinde, en atletik sağ beklerinden bir tanesi bence. Sacha Boey'un sözleşmesini uzatmayı planlıyor Galatasaray. Victor Nelsson'un maaşında da iyileştirme talep ediyor ama Victor Nelsson öğrendiğim kadarıyla 2 milyon euroya yakın bir maaş talep ediyormuş. Bu tabii yüksek Galatasaray'da, bunun pazarlıkları yapılacak ama Sacha Boey'un yapılacak yeni sözleşmede alacağı ücret 1 milyon 300 bin euro civarına çekilirken aynı zamanda bir sözleşme fesih bedeli, yani çıkış maddesi konulacak. Bu da 25 milyon euro olacak. Sacha Boey gerçekten Galatasaray'da transfer yapma olasılığı, büyük liglere gitme olasılığı en yüksek futbolculardan bir tanesi ki Arsenal onu uzun süre takip etmişti. Hala da takip ediyor. Old Trafford'da göstereceği iyi performans onun pazarını bir kat daha arttıracaktır. Boey 2 yılda değerini 7'ye katladı. Yazın Arsenal'ın da gündemindeydi biliyorsunuz Sacha Boey. 1 milyon 150 bin euroya Fransa'dan transfer edilmişti Sacha Boey ve Sacha Boey'un tam kadrodan artık kadroda düşünülmüyor. Bir başka takıma gitmesi ya da sözleşmesinin feshi gündeme gelirken iki sağ bekin sakatlanmasıyla birlikte bulduğu şansı iyi değerlendirmiş olması Sacha Boey'un geldiği noktayı bize anlatıyor. Futbol böyle bir şey işte. Satacağınız ya da düşünmediğiniz oyuncu ya da çok maliyeti çok düşük parasal değerlerle aldığınız bir oyuncu size hem sportif değer açısından çok fazla şey kazandırıyor, hem de çok fazla artı değer üretiyor size, sportif açıdan çok yardımcı oluyor. Hem de bir sonraki satışıyla gerçekten büyük bir parasal değerine sahibi olmasını sağlıyor ki Galatasaray'da Torrent, yani Galatasaray'ın ligi 13. bitirdiği dönemde yarım dönem teknik direktörlüğünü yapan Torrent Sacha Boey'u hiç beğenmemişti mesela. Sacha Boey'un gitmesi, gönderilmesi gereken, hatta futbol bilgisi, futbol altyapısı, temel bilgisi çok zayıf olan bir futbolcu olduğunu söylemişti. Dolayısıyla bu ön yargılara rağmen Sacha Boey bu performansı gösterdi ve bence son derece başarılı bir grafik çiziyor ve böyle de devam edeceği kanaatindeyim. Sanchez Ankaragücü maçında banko oynayacak. Davinson Sanchez. Davinson Sanchez ile ilgili olarak dün Victoria Gustavo ile konuştum Radyo Spor'da yaptığım programda. Biliyorsunuz Victoria Gustavo Galatasaray'da forma giymişti. Hem de Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynadığı dönemde Galatasaray'ın oyuncusu olmuştu. O da Kolombiyalı. Dolayısıyla Sanchez ile ilgili gelişmeleri yakından takip ediyor. Sanchez'in komple bir stoper olduğunu düşündüğünü söylüyor. Hava topunda var. Birebir mücadelede top kapma oranı ve birebir mücadelede galip gelme oranı çok yüksek. İkincisi ayak tekniği çok iyi, topu oyuna iyi sokuyor. Mücadeleci bir oyuncu, güçlü bir stoper. Her şeyi olan komple bir stoper olarak tanımladı Victoria Gustavo Sanchez'i. Biz de zaten bu özelliklerini biliyoruz ama en önemli özelliği internasyonel tecrübesinin, uluslararası tecrübesinin çok yüksek olması. Hem Tottenham'da, öncesinde Ajax'ta, Kolombiya milli takımında. Dolayısıyla Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne en çok yardımcı olacak futbolcuların başında bence Davinson Sanchez geliyor. Elbette ki Icardi gol atıyor olması nedeniyle çok önemli bir parça ama Davinson Sanchez'in çok daha fazla yardımcı olacağını, özellikle deplasman maçlarında Old Trafford'da hızıyla, çabukluğuyla Galatasaray'ın defansını toparlayan isim olacağını düşünüyorum. O yüzden statü gereği erteleme maçında oynayamamıştı ama Ankaragücü maçında banko oynayacak ve United'daki maçta da ben Davinson Sanchez'in Nelsson'la birlikte savunmanın merkezinde oynayacağını düşünüyorum. Ben Old Trafford'daki salı günü oynanacak maça Galatasaray'ın full yabancı ile çıkma olasılığının yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü Okan Buruk Zaha'yı da Old Trafford'daki maça göre ayarlıyor. Crystal Palace'da oynadığı dönemlerde biliyorsunuz Manchester United'da çok büyük zorluklar yaşatmıştı Zaha. Şimdi Crystal Palace'ın değil Galatasaray'ın Zaha'sı var ve United karşısında Galatasaray bu kozunu kullanacaktır. Zaha'nın ben performans olarak %100 olmasa bile %60'larla 70'lerle oynaması durumunda yine iş yapabileceğini düşünüyorum. Çünkü Old Trafford'da boş alanda bulacak. Boş alan bulduğunda bunu iyi kat edebilen, doğrudan kaleye gidebilen bir oyuncu. Ve 3 tane yerli oynatmak zorunda olduğu için ligde Ankaragücü maçında 3 tane yerliyi hangi mevkiler için kullanacak teknik direktör Okan Buruk? Bence sol tarafta Angelino'yu bekletip Abdülkerim'i oynatacak. Yine savunmanın önünde Kaan Ayhan forma giyebilir ya da Kerem Demirbay forma giyebilir ya da Sacha Boey dinlendirilebilir Manchester United maçı düşünülerek. Kaan Ayhan sağ bek olarak oynatılabilir ya da ben Nelsson'un yine dinlendirileceğini, savunmanın göbeğinde Kaan Ayhan ve Sanchez'in oynatılacağını, sol tarafta Abdülkerim'in oynatılacağını, yine Sacha Boey'un sağ bek olarak oynatılacağını düşünüyorum. Orta alanda da Kerem Demirbay'a görev verebilir ya da işte Zaha'yı birazcık bekletebilir ama bence Zaha Ankaragücü maçında da 11'de oynamalı ve 11'de oynayıp ne kadar süre aldığını görmeli, test etmeli United maçı öncesi. O yüzden ben Kerem Demirbay'ın orta sahada oynayacağını, yani Abdülkerim, Kaan Ayhan ve Kerem Demirbay'ın 3 tane yerli olarak 11'de olacağını, Zaha'nın, Tete'nin ve Ziyech'in de yine 11'de olacağını, Icardi'nin arkasındaki hücum bloğunu oluşturacaklarını düşünüyorum. Benim Ankaragücü maçı ile ilgili fikrim bu şekilde. Şimdi sizlerden gelen mesajlara bakalım hemen. Günaydın diyor Zekeriya Akın, Köln'den esenlikler. Çok teşekkür ederim. Köln'e selamlar Zekeriya Bey. Merhaba Kral abim demiş Hacı 10. Çok teşekkür ederim Hacı. Reader kolay gelsin demiş. Çok teşekkür ederim. Sana da kolay gelsin. Kemal Atalay selamun aleyküm Özgür Bey diyor. Aleyküm selam. Hayırlı cumalar, iyi yayınlar demiş Kemal Atalay. Reader, playoff nedir? Dünya Kupası'nda, Türkiye Kupası'nda var ya playoff, o zaman Türkiye Kupası'nı lig formatı yapalım, şaka gibi. Ancak hiç futbol oynamamış insanlardan böyle saçma sapan şeyler gelir demiş. Doğru söylüyor ve ben de bu düşünceye katılıyorum. Yayının başında zaten bunu ifade etmeye çalıştım. Uğur selam Özgür abi, iyi cumalar demiş. Hayırlı cumalar kardeşim. Hacı On, şu siyaset elini çekmedikçe düzelmez. Boşa kürek çekiyoruz demiş.
Sezgin A. Angelino'dan acilen kurtulmak lazım. Bence Adekugbe bile daha iyiydi. Yok, o kadar da değil. Yani ben Angelino'nun çok kötü olduğuna inanmıyorum. Galatasaray Fan Club selamlar demiş. Çok teşekkür ederim. Uğur, Galatasaray Ankara Gücü'nü ciddiye almalı. Çok dirençli bir takım. Bence ciddiye alacak ve yoğun bir mücadele olacak bu karşılaşmada. Hacı 10 Ndombele daha iyiydi Besino'dan diyor. Ndombele tabii ki Besino'dan çok daha iyi bir futbolcu. Reader, takımda sakatlık durumu var mı? Bunun üzerine bilgi var mı? Şu anda Galatasaray'da sakat olan bir futbolcu yok. Yani çok ciddi bir sakatlık problemi olan bir futbolcu yok. Kazımcan Karataş'ın dışında onun da 1,5 haftaya daha ihtiyacı var. Bir esneme olmuştu biliyorsunuz Başakşehir maçında rakibin darbesiyle. Onun dışında bir sorun yok. Keşke Alphonso Davies gibi bir sol bekimiz olsa, biraz Amerika'ya scout göndermek lazım demiş Sezgin A. Uğur, Hakim Ziyech Ankara Gücü maçında oynayacak mı abi diyor. Oynayacak Uğur. Abi orta sahada eksik gibiyiz diyor. Yo, ben orta sahada eksik olduğunu düşünmüyorum. Ama Ndombele'nin performansına, yani şu anda geldiği form düzeyinden endişeliyim. Yoksa potansiyeli çok yüksek bir oyuncu ama Ndombele hazır mı değil mi onu bilmiyorum. Eğer hazırsa bence United maçında Ndombele'yi oynatacak Galatasaray. Orta sahada onunla başlayacak. Okan Buruk'un da planının bu olduğunu düşünüyorum. Bir kez daha söyleyeyim. Başta söylediğimi, bence Galatasaray Old Trafford'da Salı günü oynayacağı United maçına tamamen yabancılardan kurulu bir 11 ile çıkacak. İsterseniz sayayım size. Eğer performans sorunu yaşamıyorsa Zaha, eğer performans sorunu yaşamıyorsa, daha doğrusu herhangi bir maç ritmiyle ilgili performans yaşamıyorsa, bir sorun yaşamıyorsa daha doğrusu, maç ritmiyle ilgili sorun yaşamayan Zaha ve Ndombele 11'de olur. Galatasaray'ın kalesinde tabii ki Muslera, sağ bekte Sacha Boey, United'daki maçı söylüyorum. Ortasında Sanchez ve Nelsson, sol tarafta Angelino, orta alanda Ndombele ve Torreira. Onların hemen önünde Hakim Ziyech, sağ tarafta Tete, sol tarafta Zaha ve onların hemen önünde de Icardi oynayacak. Ben United 11'inin böyle olacağını düşünüyorum. Anoberia marka değerini yükseltmek istiyorlarsa bu hakem bozuntularıyla olmaz. Yabancı hakem getirecekler. Ona da sıcak bakmıyorlar zaten. Aynı tas, aynı hamam demiş. Hakem performansları çok ciddi bir problem olarak Türk futbolunun karşısında duruyor. Anoberia ile aynı görüşteyim. Gudmundsson diye bir oyuncu var. Cenova'da adam Roma'yı rezil etti. Baktım fiyatına, adam 1 milyon euroya transfer, adamı 1 milyon euroya transfer etmişler diyor Sezgin abi, biz niye bu adamları alamıyoruz diyor. Tabii izleme ekibi ve bu konudaki yani sadece bir iki sezonluk değil, çok daha geniş zamana yayılmış çalışmaların olması lazım. Bu konuda Galatasaray bence rakiplerine göre iyi ama yani Avrupa'daki rakiplerine göre iyi değil. Uğur Kılıç, Özgür Bey çok lakayt bir oyun oynuyoruz. Acaba bir otorite sorunu var? Nasıl aşacağız bu işi diyor. Ben otorite sorunu olduğu kanaatinde değilim. Okan Buruk güler yüzlü Futbolcularla şakalaşan, hatta onlarla arkadaş gibi davranan bir teknik direktör ama karar vermesi gerektiği noktada radikal kararlar verebilen bir teknik direktör. Dubois'dan sonra Morutan'da gol atacağından herkes emindir <laughs> diyor. Dubois biliyorsunuz kiralık olarak gitti ama Morutan kiralık olarak gitmedi. Ankaragücü'nün oyuncusu. Dolayısıyla Morutan elbette ki her futbolcunun gol atma olasılığı var ama bence Morutan'dan ziyade Garry Rodrigues, Galatasaray'ın eski oyuncusu, gole daha yakın bir futbolcu. Garry Rodrigues'e biraz önlem almak lazım. Çünkü hızlı topla buluştuğu zaman iyi işler yapabilecek bir futbolcu. Bu arada Garry Rodrigues'le de bir röportaj yaptım ve Hakim Ziyech en iyi arkadaşım dedi. Sürekli görüşüyoruz dedi. Dün sabah yine telefonlaşmışlar ve Hakim Ziyech'e demiş ki Garry Rodrigues, biz sizi yeneceğiz. Ben öyle olacağı kanaatinde değilim. Hakim Ziyech'le Garry Rodrigues'in karşılaşması da ilginç olacak bence. Hollanda'da doğdu ikisi de. Normalde Hollandalı değiller ama doğumları Hollanda ve çok iyi arkadaş olduklarını söylüyor Hakim Ziyech de. Garry Rodrigues en önemli kozu bence Garry Rodrigues Ankaragücü'nün. Murat Coşkun iyi yayınlar abim. Zaha Manu maçında ilk 11'de olur mu kesin? Ben öyle olacağını düşünüyorum bir aksilik çıkmazsa. Murat çok teşekkür ederim mesajın için. Burak Sancar, Özgür abi Zaha çöp sen de biliyorsun demiş. Hiç de öyle olduğunu düşünmüyorum. Burak aynı fikirde değilim. Angelino en son maçta 17 tane top kaybı yaptı ve ikili mücadelede hiç kazanamadı. Bence bu transfer hiç olmadı demiş. Bir başka mesajda Ahmet Kavak'tı. Ndombele oynamaz mı abi? Şu an kondisyonu yetersiz diyor. Yani Ndombele oynamayabilir bilmiyorum. Antrenman performansı ne bilmiyorum. Yani maçta gördüğümüz Ndombele 90 dakika oynayabilecek Ndombele değil ama Okan Buruk Florya'da ne görüyor ona bakmak lazım. Rebound Aka Uzay, Muslera, Nelsson Sanchez, Abdülkerim, Ndombele, Torreira, Tete, Ziyech, Kerem, Zaha, Icardi oynamaz mı? Galatasaray 3-2-4-1 diyor. Olabilir ama benim fikrim yabancılarla United maçına çıkacağı yönünde Galatasaray'ın. Sezgin Ağa'dan yine bir mesaj var. Old Trafford'da üçlü savunma olmaz mı? Olmaz. Çok riskli. Beşli gibi Sanchez sağda, Rashford'u karşılayan o olmalı bence demiş. Ben Galatasaray'da Okan Buruk'un dörtlü savunma anlayışından kolay kolay feragat edeceğini düşünmüyorum. Ancak işte sakatlık olur, işte kırmızı kart olur, maç içerisinde olağanüstü işler olur. O zaman belki üçlü savunmaya maç içerisinde döner ama hiçbir zaman başlangıç oyununu üçlü savunmayla kurmaz Okan Buruk. Hepinize teşekkür ederim. Bu akşam ve hafta sonu yapacağım videolarla tekrar birlikte olacağız. Desteğinizden dolayı, beğeni yaptığınız için, bu kanalı büyütmek adına bana destek olduğunuz için bir kez daha teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.